Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bakalım neler var fincanınızda. Sizlerin hepinizin niyetine bu videoyu kim açtıysa onun aklındaki, kalbindeki soruya cevap olması dileğiyle. İki kişiden kaçıyorsunuz, iki kişiye sırt dönmüşsünüz. Yani şöyle aslında kaçmak derken artık onlarla yani ben onlarla aynı amaca doğru ilerlediğimi zannediyordum. Aynı yolun, aynı davanın yolcusu olduğumu zannediyordum. Değilmiş. Onlar başka türlü iki insanmış. Ben bu yolda gitmeyeceğim. Ben böyle bir insan değilim. Yani artık buradan sonra yollarımız ayrılıyor. Geri dönüp ters yönde ilerlemeye başlıyorsunuz. Yanlış insanlarla arkadaşlık ettiğinizi, yoldaşlık ettiğinizi ve dolayısıyla bunun sizi yanlış bir yola götürmekte olduğunu fark edip o yoldan geri dönmek gibi yaptığınız şey ve artık hani kaçmak derken bu şekilde araya mesafe giriyor. Artık ters yönlere ilerliyorsunuz canlarım benim, uzaklaşacaksınız o iki kişiyle, şeyinizi de bitiriyorsunuz. Yani artık nasıl bir ilişkiniz varsa o ilişkiyi de bitiriyorsunuz. Arkadaşlık mı, ortaklık mı neyse kendi yolunuzda tek başına ilerleyeceksiniz ters yönde. Bir yolunuz var, yol üzerinde 3 parça kısmetiniz var maddiyatla ilgili. Yani yapacağınız bir işte 3 ayrı noktada kazançlarınız var. 3 ayrı noktada talihinizin döndüğü yani köşe noktaları var diyeyim. Yani belli bir iş yapıyorsunuz. Bu işte hani mesela her işte olur da böyle bazı seneler o iş çok prim yapar, çok tutar falan. Bu tarz bir şey olabilir yani. Tıpkı ne bileyim geçen yıl işte pandemi başladığında kolonyanın patlaması gibi, kolonyacıların çok bir anda kazanması gibi. Bu tarz bir yolunuz var. Yol üstünde birbirine çok uzakta olmayan 3 ayrı noktada şeyleriniz var. Böyle talih noktalarınız var. Parayla ilgili kazanç elde edeceğiniz 3 güzel fırsat. Yani öyle bir şey ki bu 3 nokta bir ay içerisinde de olabilir. Birkaç ay içerisinde de olabilir. Birbirine yakın, uzak değil yani. Bir sene içerisinde de olabilir. Ama daha fazla değil yani. Ve 3 kısmetinizi de alarak bu yolu bambaşka bir yere evireceksiniz. Yani bu 3 köşe noktasından sonra hiç ummadığınız bir yere varacaksınız. Tamamen diyeceksiniz ki yani o talim yaver gitti. Geri dönüp baktığınızda o 3 dönemi, o 3 günü neyse artık onlar beni kurtardı. Onlar bambaşka bir noktaya getirdi. Hiç kafamda olmayan bir yere vardım diyeceksiniz bunlar sayesinde. Canlarım benim, ayaklarınızın dibinde dolanan bir fareniz var. Çok böyle sürekli yakın çevrenizde dolaşan, hani Belki farkına bile varmadığınız, çok o kadar hani ufak tefek görünmez bir düşmanınız var ama çok böyle hani dibinizde dolanıyor yani siz göz hizanızdaki şeylere bakarken ayaklarınızın altında dolanan o fareyi kaçırıyorsunuz. Yani küçük gördüğünüz, önemsemediğiniz bir konu size ayak bağı olabilir. Yani ihmal ettiğiniz, önemsemediğiniz, aman canım ne olacak ondan da dediğiniz bir konu yarın öbür gün karşınıza çok büyük bir problem olarak çıkabilir. Ve aynı şekilde önemsemediğiniz, öyle düşman ya da rakip bile gibi görmediğiniz bir insan da aynı şekilde yarın öbür gün büyük azılı bir rakip olarak karşınıza çıkabilir. C harfi isminde olan birisi, canlarım benim, bir O'ya da benzettim de biraz böyle şeyi çok fazla hani ucu açık mı değil mi emin olamadım. Çok yuvarlak dönüyor. Yani O da olabilir diyelim ama bence C bu. C harfi olan birisinden bir haber alacaksınız. Önemli bir haber önünüzde bir ufuk açacak. Kafanızda yeni bir fikir oluşmasına neden olacak bu gelen haber. Hadi ya bak bunu bilmiyordum işte. Şimdi işler değişti. O zaman öyle değil şöyle yapacağım diyeceğiniz, yani yine böyle önünüzde farklı ufuklar açılmasına neden olacak bir haber olarak görünüyor. Önemli bir haber. Yani sizin branşınızla, sizin hayatınızla, yaptığınız işle direkt olarak ilgili görünüyor. Evet, erkek izleyicilerime söylüyorum, yalnız ve erkek izleyicilerime söylüyorum. Hayatınıza bir bayan geliyor olabilir yakın zamanda, bir, hatta belki yani yakın zamanda tanıştığınız birisi de olabilir. Bir yakınlaşma, hani ondan da bir karşılık görüp böyle bir şey açılmaya cesaret ediyor, adım atmaya cesaret ediyor olabilirsiniz. Bir kadın gelecek yalnız olan erkek arkadaşlarım hayatınıza. Ama bu yani tabii bunun bir negatif tarafı da var. Şimdi söyleyeceğim. Eğer yani yalnız değilseniz de hayatınızda birisi varsa da gönlünüzü bir başkasına kaptırabilirsiniz. Yani güzelliğiyle sizi böyle etki altına alacak bir bayan hayatınıza giriyor olabilir. Eğer böyle bir şey olursa yani o güzelliğe kapılıp hata yapmamaya, etrafınızdaki, hayatınızdaki insanlara nasıl desem kaybetmeyi göze almadan tabii ki. Yani o güzelliğe kapılıp da anladınız siz onu, aldatmak vesaire böyle bir şey. Hani bu bir sınav. Eğer böyle bir şeyse bu size bir sınav diyeyim yani. Yalnızsanız ne ala da.
Evet, kırık bir zincir var. Bir halkası kırılıyor. Yani en kırılmaz dediğiniz, nasıl desem, bir zincir halkaları birbirinden ayrılabilir ama tek bir halkanın kırılması daha zor bir ihtimaldir, değil mi? Yani o benim zaten. Ben zincirin bir halkasıyım. Diğer halkalar koptu gitti. Ben tek başıma kaldım ama ben daha nasıl ikiye ayrılabilirim? Kendi içimde ikilik olur mu benim? Hani en ayrılmaz dediğiniz noktada, en kopmaz, yani bu kişiyle ben asla kopmam, bu kişi beni asla satmaz dediğiniz kişi mesela size ihanet edebilir. Ya da işte kendi kendinize ben asla şunu yapmam dediğiniz noktada işte o asla dediğiniz şeyi yaparken kendinizi bulabilirsiniz. Bir zincirin halkası, tek halkası orta yerinden çatır çatır çatlıyor ve bir ikilik giriyor araya canlarım benim. Artık o bir bütün zincir değil. O artık başka bir şeye evrildi. O artık iki yönlü. Yani yapmam diyen tarafı da burada, yapan tarafı da burada. Kendi içinde bir bütünlük yok. Böyle bir şey, kırılma noktası yaşayacaksınız. Hayatınızda önemli bir eşik olacak bu sizin için canlarım benim. Kendiniz de olsa, bu kişi bir başkası da olsa bu asla olmaz dediğiniz şey oluyor ya. Bu işte sizin için gerçekten önemli bir nokta olacak. Yani bundan sonra artık hiçbir şeye eskisi gibi bakmayacaksınız. Yani en olmaz dediği şey olunca insanın hayatında artık tam bu da olduysa yani bundan sonra artık her şeyi beklerim. Hani kaybedecek bir şeyim kalmadı ya da beni şaşırtacak bir şey kalmadı gibi. Tamamen bu anlamda bir şey noktası olacak, kırılma noktası olacak. Yeni tanışacağınız bir kişiyle bir ortaklık görünüyor bir koltuk için, bir makama ulaşmak için o makama varıncaya kadar bir ortaklık, bir beraber hareket etme. Yani ikiniz de bakkalsınız, ikiniz de işte market olmak istiyorsunuz, büyümek istiyorsunuz. O zaman ikiniz beraber ortak bir market açacaksınız ve ikinci şubeyi açana kadar, ayrılana kadar beraber hareket edeceksiniz. Bu böyle bir ortaklık. Bir müddet tek kişi gibi, tek beyin gibi hareket edeceksiniz. Bir makam varmış gibi, bir koltuk varmış gibi o koltuğa beraber oturacaksınız. Ta ki ikinci koltuğu alıp onun karşısına koyana kadar. Burada iki tarafta birbirinden bir takım fedakarlıklar yapacak. O tek olduğunuz süre içinde, ortak hareket ettiğiniz süre içinde. İki tarafta birbirinin hakkını ihlal etmemek için kendinden ödünler verecek yani. İki tarafta fedakarlık yapacak bu birliktelik için. Ama sonu aydınlık mı? Çok aydınlık. Yani gerçekten bu el sıkışma çok hayırlı görünüyor. İki taraf içinde büyütücü bir etkisi olacak. Bir üzüntünüz var, duygusal bir konuda bir gözyaşı dökebilirsiniz.
Evet, bu şöyle bir üzüntü daha ziyade yani karşılıklı olan bir şeyin karşılığının eşit olmaması gibi. Hani birisini çok seversin, işte onun da seni sevdiğini bilirsin ama bazen onun seni o kadar da sevmediğini hissedersin. Yani ben de galiba daha çok seviyorum. O beni benim onu kadar sevdiğim kadar çok sevmiyor gibi. Yani bir eşitsizlik, bir çiçeğin ya da işte simetrik bir şeyin, bir kalbin bir tarafının daha küçük olduğunu fark ettiğiniz anlardaki o burukluk gibi. Böyle bir üzüntü yaşayacaksınız ama bu daha ziyade yani duygusal bir konu diyorum da hani aşk hayatıyla ilgili olmak zorunda değil. Yani bunu hani aile içinde de hissedebilirsiniz. Yani kardeşimi daha çok seviyorlar da sanki ben o kadar sevilmiyor muyum? Ya da ben kardeşimi çok seviyorum ama kardeşim beni benim onu sevdiğim kadar sevmiyor mu gibi. Böyle bir gözyaşınız duygusal bir konuda var, içinize akıtıyorsunuz ama bunu dışarıya yansıtmıyorsunuz. Bir insanı kendinizden uzaklaştıracaksınız. Yani o insanın daha doğrusu eleştirilerini, yargılayıcı bakışlarını kendinizden uzaklaştıracaksınız. Belki her yaptığınızı kusur bulan ya da her yaptığınızı eksik gören, ya bak şunu da yap, bunu da yap, şunu tam yapamamışsın gibi. Hep böyle bir kere de hani olmuş tamam, eline sağlık demeyen bir insan düşünün. Sizi sürekli yargılıyor, eleştiriyor vesaire. Böyle bir insanı öyle bir şey söyleyeceksiniz ki hani senin artık ağzını açmanı yasaklıyorum ya da artık sana bir şey göstermeyeceğim çünkü sana her gösterdiğim şeyi eleştiriyorsun gibi kendinizden uzaklaştırıp bertaraf edeceksiniz bu kişiyi. Bu durum sizi rahatlatacak. Oh be, yani bunu neden daha önce yapmadım, neden ben bunca zaman kendi kendime bu işkenceyi yaptım diye de kendinize kızacaksınız. Yani gidip ben niye bu işi bu işten anlamayan birinin fikrini sorarak yapmaya çalışıyorum. Bu noktada kendinizi yine hatalı göreceksiniz ama işte bunu kestiğiniz için artık büyük ölçüde rahatlayacaksınız. Yani kendinizle barışıyorsunuz resmen bu konuda. Oh ya, yani iyi ki bunu daha önce hani neden daha önce yapmadım, iyi ki şimdi yapmışım, oh deyip rahat edeceksiniz. Hani kendi kendime alnımdan öpeyim ya, oh şükür gibi bir duygu. Açıkçası uzakta biri var size çok böyle uzaktan uzaktan izliyor. Yani yaklaşmaya çalışıyor, fırsat kolluyor ama o fırsatı da bir türlü yakalayamıyor. Böyle bir ortam yok. Yani ne bahane bulsam da sizin yanınıza gelsem, ne bahane bulsam da sizinle samimiyetimi arttırsam diye düşünüyor uzaktan ama gözü hep sizin üstünüzde. Bu kişi duygusal bir şeyi var size, yani hayranlığı var, sizden etkilenen, hoşlanan bir insan ama dediğim gibi hani olmayacak bir kişi, farklı yerlerdesiniz, olmayacak o bir uzaklık var, arada aşılmaz bir uzaklık var yani denklik olarak veya farklı bir şey bilmiyorum. Fiziksel bir uzaklıktan bahsetmiyorum yani sadece. Yanınıza o yüzden gelemiyor. Bu aradaki aşılmaz uzaklığı aşmak için bahanesi yok yani ama gözü de çok üstünüzde. Yani bir an olsun ayırmıyor gözünü üstünüzden. Canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.